Gönül Kâbesini tavaf etmek diye bir tabir vardır tasavvuf ıstılahında.
Hı hı.
Şimdi bir gönülü ele geçirmek bin Kabe'ye bedeldir diye bir şey söylenir mi, söylenmez mi? Bu şer'an Kabe'nin değerini düşüren bir şey değil.
Asla. Asla.
Manevi anlamda Kabe'ye değer veren ama Efendimizin de buyurduğu gibi Kabe'den daha yüce olan kamil bir insanın gönlüdür.
Hı hı.
Çünkü o nazargahı ilahidir. Kabe, Azeroğlu Halil'in, Halil İbrahim, İbrahim Peygamber'in yaptığı binadır.
Hı hı.
Cenab-ı Hakk'ın Kabe mihman olduğu, misafir olduğu, nazargahı kıldığı, nazar kıldığı mekandır.
Hı hı.
O halde buradan sadece Kabe'nin etrafında dönmek değil, kendi Kabe'mizin kıymetini bilmek.
Evet.
Orada Cenab-ı Hakk'ı mihman ve misafir edeceksek, onu ona layık hale getirmek.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'e ve Hazreti İsmail'e tavaf edenler için Kabe'yi temiz tutun buyrulur.
Şimdi onu diyecektim hocam. Hatta onu not alıyordum ben de.
Şimdi Kabe'yi temiz tutun denir.
Buyurun. Evet.
Evet, Kabe'yi zahir olarak temiz tutmamız gerekiyor ama gönül Kabe'sini Cenab-ı Hakk'ın tecelligahı olması için temiz tutmamız gerekiyor.
Evet. Eyvallah hocam.
Sürçikar ayar dilden ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan diyor Şemseddin Sivasi Hazretleri. Yani eğer Kabe'den bir şey alıp gönlümüzü Kabe haline getirebilirsek, kendi gönlümüzü bir Kabe haline getirir, nazargahı ilah, Beytullah yapabilirsek, Allah'ın evi yapabilirsek, Allah oraya nazar kılabilirse, öyle bir kaliteye ulaştırabilirsek, işte o zaman Cenab-ı Hak bizlere büyük kapılar, büyük lütuflar açacaktır.
Eyvallah. Hı hı.